Olay dün ortaya çıktı. Counter Strike'da bir güvenlik açığı bulundu. İlk olarak bu olay dün Türkiye saatiyle sabah ortaya çıktı. Fakat dün akşam saatlerinde gelen güncelleme ile bu açık bir nebze ortadan kaldırıldı. Bir nebze diyorum çünkü şu anda da atölye maplerinde bir açık var. Fakat bu bildiğimiz kadarıyla sadece ünlü bir Twitter kullanıcısının bildiği bir açık. Özellikle olayın nasıl çalıştırıldığını kısaca ve basitçe anlatayım ve göstereyim. Oyununuzdaki bir oyuncunun bir kişiyi kicklemesiyle çalışmaya başlayan bir kod dizini. İlk olarak oyuncu bir kişiyi kickleme oylaması başlatıyor ve dizin çalışmaya başlıyor. Kicklemeyi başlatan kişi tabii ki de bizim hacker'ımız olacak. Hacker kimi hedeflediyse o kişi kickleme oylamasıyla karşılaşıyor ve soldaki kickleme penceresinde farklı farklı gifler oynatılıyor. Tabii ki de bu gifleri de yine hacker seçiyor olmalı. Şu anda ekranda gördüğünüz videoda dünkü bir hacker'ın olayı nasıl yaptığının bir örneği. Hacker bu sayede sunucudaki sadece bir kişinin değil herkesin I P'sini eline geçiriyor ve bilgisayarınıza kadar girebiliyor. Bu olay ilk olarak dün Reddit'te patlak verdi. Dün sabah saatlerinde Reddit'te bir kullanıcı bu olayla ilgili bir video paylaştı. Çoğu kişi bu olayı fake sandı. Fakat durum ilerleyen saatlerde daha da büyümüştü. Birkaç C S oyuncusunun oyunda garip durumlarla karşılaştığı, oyunun donduğunu ve aniden itemlerinin bir başka yere transfer edilmeye başlandığını görmesiyle durum çığırından çıktı. Valve bu duruma biraz geç uyansa da bu durumu en az hasarla kurtardığını söyleyebiliriz. Gelin şimdi o videolardan bir tanesine bakalım.
Wait, is that Oni? Oh my god, what is happening? Wait, what? Wait, wait, wait. Yo, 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 that's my skins! That's my skin!
Bu durum dünkü gelen güncelleme ile birlikte oyundan kaldırıldı. Fakat şu anda yine bir sorun daha var. Atölye mapleri. Oyun şu anda güncelleme ile birlikte düzeltildiğine göre oyunu rahatlıkla oynayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkürler.